Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Salatu vesselamu ala seyyidil evveline vel ahirin. Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İmam Rabbani Hazretleri zamanında bir adam pilav satıyor. İşi pilav satmak. Nerede? Kafirlerin, Hristiyanların yaşamış olduğu bir ülkede yaşıyor kendisi. Ve o adam diyor hani bugün yılbaşı, insanlar da eğleniyorlar. Ben iyi pilav satarım diyor. İyi kar yaparım. Halbuki onlara uymak değil, para kazanayım diyerek o gün fazla pilav yapıyor ve sokakta pilav satıyor. Yılbaşını kutlayanlara pilav satıyor o adam. Ondan sonra o adam tam vefat anı geliyor. Vefat edecek. Sekeratül mevt, ölüm anı var ya sekerat halinde. Tam o sırada İmam Rabbani Hazretleri ona gidiyor yanına, adama bakıyor. Şimdi onun iki kısası var. Bu ayrı, o ayrı. Onu geçmiş zamanda anlatmıştık. O adama teveccüh ediyor. Yani gönlünde öyle bir karanlık var ki kafire benzediği için gönlü öyle bir bulanmış ki kapkaranlık. Bir imanı var, o da mum kadar yanıyor ışığı. O kadar az. Yani ufacık bir rüzgarda hemen imanı sönecek. O dereceye gelmiş. İmam Rabbani Hazretleri o kadar kuvvetli bir Allah dostu evliya olmasına rağmen teveccüh ediyor. O karanlıkları, o zulmatı def etmek için, o gönle nur girebilmesi için ona yardımcı olmaya çalışıyor. Teveccüh ediyor. Ne yapıyor, ne ediyor? Gücü yetmiyor. Allah-u Teala ilham ediyor. Nida duyuyor, bir ses duyuyor. Ya imam diyor. Eğer senin yaptığın teveccüh bir dağ yapmış olsaydın dağ paramparça olurdu. Ama diyor o adam öyle bir kafirlere benzedi ki üzülme, bu senin eksikliğinden değil. Biz izin vermediğimiz için onun gönlüne nur girmiyor. Sonra üzülüyor, oradan gidiyor. Gidince çağırıyorlar onu namaz kılması için çağırıyorlar. Şimdi o da acaba imanı kurtardı mı, kurtarmadı mı diye Düşüncesiyle gitmek istemedi. Sonra bir nida geldi. Ya imam git cenaze namazına, imanını kurtardı dedi. Onun hürmetine işte. Allah-u Teala o dostun hürmetine ve belki o adam geçmişinde ne amel işlemiş, belki onun hürmetine ona iman nasip etti. Ama iman nasip etti de şimdi ahirete gittiği zaman da acaba ne kadar cehennemde yanıp da cennete girecek? Bir de o var. Bir de o var. Şimdi o zamanda, o Hristiyanlar zamanında, Yahudilerin zamanında <clears throat> o zaman daha Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gelmemişti. Onlar Hristiyan hahamlar ve Yahudiler, işte papazlar Müslümanları kandırıyorlardı, mallarını alıyorlardı, Allah yolundan çeviriyorlardı. Birisi, şimdi bunu da anlatayım, birisi yurt dışına gitmiş, yabancı bir ülkeye. Dedi hocam dedi, onların dinini öğrenmek istedim. Bunlar nasıl bir sapkınlık içerisinde öğrenmek istedim dedi. Dedi Hristiyanlar gidiyor kiliseye, o hahama işte papaza para veriyorlar. Papaza diyorlar ki günahımızı affet. Dedi ben bir gideyim bu kiliseye, bunlar ne yapıyor orada merak ettim ve dinlerini de o yanlışlarını da öğrenmek istedim. Sonra diyor Hristiyan böyle bir kabinenin içinde, sen de başka bir kabinenin içinde, aralarında böyle bir set var. Böyle bir küçük bir pencere var, oradan parayı veriyorsun. Ona göre, günahına göre para istiyor. Ne kadar para çok verirsen o kadar günahını affedecekmiş. Neyse dedi, aramızda bir set var dedi. Papaz dedi ki söyle bakalım günahın ne? Dedi ben diyemem, günahım çok büyük. Buna para yetmez demiş. Papaza diyor. Papaz demiş yok yok sen söyle yani biz affederiz yani çıkartırız o günahı. <laughs> Şimdi diyor ben 200 euro koydum oraya. Büyük yani onların parasına tek parça olarak en büyük 200 euro. Neyse para orada duruyor. Diyor ben dedim yok ben söylemem. Çünkü benim günahım çok yani affolunmaz demiş. Neyse papaz ısrar edince günahını söylemiş. Papaz demiş ki senin günahın affolunmaz, çok büyük günah demiş. Şimdi para da orada demiş o zaman git paramı geri al. Yok yok demiş dur bakalım öyle bir çaresine bakarız. <laughs> Durdu demiş. Para da orada, sen bekle demiş. Biraz beklemiş böyle. Bir şeyler yapmış. Dedi, parayı alayım, tamam senin günahını çaresini bulduk, affolunacak demiş. Almış o 200 euroyu. Görüyor musun? Paraya göre günah çıkartıyor yani. Ondan sonra dedim, ondan sonra neyse dedik, oradan gittim. Papazlar toplandı böyle dedi. Pasta koydular. Pasta yiyecekler. Sonra dedi ki bir tabakta pasta var. Bir parça pasta da yanıma koydular. Dedi iki kaşık aldım. Bir iki kaşık aldım, yedim. Sonra kalktım gideceğim. Dedi hayırdır nereye gidiyorsun? E dedi gidiyorum. Parasını ödemedin. Nasıl parası dedi. Parayla mı oluyor? Tabii. Paraylaymış. O zaman 50 euro mu ne? O zaman 50 euro da çok para yani. O zaman. Dedi ben dedim ben ödemem. Böyle olur mu, siz burada şey mi satıyorsunuz yani ticaret mi yapıyorsunuz diye. Dedi ben ödemedim. Sonra dedi polis çağırdılar. Tamamıyla bunları diyor ben onların dinlerini öğrenmek için yapıyorum diyor. Yani bilerek yapıyorum diyor. Kasten yapıyorum diyor. Sonra diyor polisler geldi aldılar beni götürdüler. Dediler ki neden böyle bir şey yaptın? Kiliseler güvence altındadır. Hiçbir hakkını ihlal edemezsin. Yasaktır. Bir kuruşu dahi bile olsa kilisenin hakkını ihlal ettiğin zaman da o devlet senden hepsini alıyor. Diyor hakim bana soruyor 50 lira için diyor beni mahkemeye çıkardılar. Kilisenin hakkı diye. 50 lira. Mahkeme diyor hakim bana soru soruyor, hesap soruyor. Mahkeme kuruldu diyor 50 lira için diyor. Adamlar diyor bir kilisenin ufacık bir hakkını diyor bu kadar muhafaza etmeye çalışıyorlar diyor. Diyor orada şaşırdım, bizim dinimiz ne hale düşmüş. Hak olmasına rağmen biz ne yapıyoruz, onlar ne yapıyor. Sonra dedi hakim beni tanıyordu. Ticaret adamı olduğumu biliyordu. Ticaret yapıyordum orada. Bana dedi ya sen böyle bir adam değilsin. Sen 50 lirayı vermeyecek bir adam değilsin. Söyle bakalım sen neden böyle bir iş yaptın? Yoksa sen bu takım şeyleri öğrenmek için mi yaptın dedi. Dedi benim de cebimde bir sürü para var. Ben şimdi çıkarsam 50 euro versem anlayacaklar dedi. Sonra bir arkadaşı aradım. O getirdi. 50 liralarını verdik. Hakime veriyor. Orada devlete veriyor. Devlet kiliseye giriyor, götürüyor. Kuruşuna kadar.
Ondan sonra salıyor değil mi?
Evet, ondan sonra salıyor. Yoksa salmayacaklar, hapse atacaklar veyahut da senin bir akraban o parayı getirecek, ondan sonra çıkacaksın. Öyle kilisenin hakkını gasp etmek öyle kolay bir iş değil onlara göre. Biz Git bir hoca böyle düzgün bir arabaya binsin, taş atarlar. Ne yapmazlar? Zavallı adam yani korkar oraya binmeye. Arabaya binmeye korkar. Ya papaz Türkiye'ye geliyor, en güzel arabaya biniyor. Kimse dedi mi papaz en güzel arabaya biniyor? Niye demiyorsunuz? İslam'a gelince niye sizin diliniz uzuyor? Müslüman ne hale düşmüş görüyoruz değil mi? Yani bizim dinimiz hak olmasına rağmen bu hale düştük. Şu anda bu uygulama, bu dinin bu kadar düşmesi bir tek Türkiye'de oldu. Bunu en çok Türkiye'de uyguladılar. Çünkü Türkiye'den çok korktular. Burada Osmanlı ayağa kalkmasın diye. Hala da korkuyorlar. Osmanlı'nın ismini duyunca Osmanlı uyanmasın diye hala korkuyorlar yani. Diğer memleketler öyle değil. Onlar diyor mesela Suudi Arabistan'ın şeriata uyması, İslam'a uyması onları korkutmaz. Onlara atom da verir, uçak da verir, bütün ne kadar F'ler varsa hepsini verirler onlara. Ama Türkiye'ye vermezler. Niye? Korkuyorlar. Bunların ne yapacağı belli olmaz derler. Korkuyorlar. Anladın mı? Niye? Çünkü daha geçmişte onların ecdadları, onların dedeleri ne yaptıklarını biliyorlar. Korkuyorlar onun için. Ve Müslümanlardan daha iyi biliyorlar ki İslam bu coğrafyadan, bu memleketlerden ayağa kalkacak. Sancak bu memleketten yeniden çıkacak. Bu memleket gene İslam'a öncülük yapacak. Onlar çok iyi biliyorlar. Onun için çok korkuyorlar. Onun için çok gizli toplantılar yapıyorlar. Neler neler yapıyorlar. Sanıyorlar ki yaptıkları gizli toplantıları bir tek onlar biliyor. Allah dostları gidiyor, valla onların toplantılarına bakıyor. Hepsinden haberleri var. Ona göre tedbir alıyorlar. İşte kafir nereden bilecek? Allah-u Teala bilmiyor mu sizin gizli yaptığınız o işleri? Allah-u Teala buyuruyor ki onlar tuzak kuruyorlar. Biz de onlara karşı tuzak kuruyoruz. Onlar şimdi İslam'ı en zelil yapmaya çalışıyorlar. En alt dereceye düşürmeye çalışıyorlar. Plan yapıyorlar. İşte Allah-u Teala'nın da planı var. Allah-u Teala onların başına öyle bir bela getirecek ki şaşıp kalacaklar. Nereden çıktı bu? Biz bu İslam'ı kökten kesmemiş miydik? Kesmemiş miydik? Nereden çıktı bu diye şaşıracaklar. İslam hiç biter mi? İstediğin kadar kes, yeniden yeşerir. Hep öyledir İslam. İslam'ın kökünü getiremezsin. Onun kökleri yere saplanmış, yayılmış o. Yeniden yeşerir o.
Ya insan nasıl onlara uyar? İşte uyanmak lazım. Bak adam sırf onların dinini öğrenmek için, onların bu sapkınlığını öğrenmek için neler neler yapmış. Geldi anlattı. Çok uzun anlattı da şimdi oralara girmeyelim inşallah. Onun için ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor. Onlar işte saptırdılar insanları. Paralarını aldılar. Parayla günah çıkartıyorlar. Ve kendilerini böyle kutsayıp da insanları yoldan çıkarıyorlar. Mallarını alıyorlar. Günümüzde de şu anda öyle yok mu? İnsanları kandırıp da mallarını almıyorlar mı? Aynısı var. Çok az insanlar hakkı söyleyip Allah'a yöneliyorlar yani. Çok az insan var öyle. Ve Allah-u Teala buyuruyor ki o malı biriktirip Allah yolunda harcamayanlar. Şimdi Allah yolunda Allah-u Teala ona mal veriyor, mülk veriyor ama fakire, fukaraya zekatını vermiyor. Yolda kalmışlara yardım etmiyor. Yani bu ayet-i kerime aslında çok uzun gider yani. Bunun tefsiri, bunu anlatmak. Allah-u Teala bak kafirlere meyledenlere ve bu insanların mallarını haksız yere yiyen o Yahudi ve Hristiyanların başlarından bahsediyor. Ve Allah-u Teala bunları bize niye söylüyor? Sakın siz de onlar gibi olmayın. İnsanların mallarını alıp da haksız yere yemeyin. Biriktirmeyin. Gümüş altın yapıp da insanları kandırmayın. Aldığınızı Allah yolunda harcayın. Adam sana bir vakfa bir şey mi hediye etti? Bir şey mi verdi? Onu adam dese ki ben bunu bu vakfa veriyorum dese hiç kimse onu kendi nefsine kullanamaz. O vakfındır. Tek bir ufacık bir kuruşunu bile alamaz oradan. Çünkü adam onu vakfa vermiştir. Allah yolunda kullanın diye vermiştir. Ama adam dese ki bir kişiye ben bunu sana veriyorum. Bunu kendine de kullanabilirsin. Bunu vakfa da kullanabilirsin. O zaman adam kendine az bir şey kullanabilir. Çünkü adam ona izin vermiştir. Öbür türlü kendine kullanamaz. Benimdir diyemezsin. O Allah-u Teala'nındır. Kim Allah yolunda bir şey infak ederse, verirse, al bunu Allah yolunda infak et derse sen onu alıp da kendine kullanamazsın. Onu Allah yolunda kullanman lazım. İşte Allah-u Teala buyuruyor ki o Hristiyanlar ve Yahudiler gibi insanların malını alıp da insanları yoldan çıkarıp kandırmayın buyuruyor. Onu ancak Allah yolundan sarf edebilirsin. Benimdir diyemezsin. Bana kaldı diyemezsin. O ümmeti Muhammed'indir. O Müslümanlarındır. Onu Allah yolunda ancak sarf edebilirsin. Başka türlü sarf edemezsin yani. Yasak.
Allah-u Teala bak bunları bize bunun için buyuruyor. Ve bunun yanında malını biriktirip de Allah yolunda harcamayanlar da aynı ayet-i kerimede Allah-u Teala buyuruyor, zikrediyor. Hem Allah hem topluyor hem de Allah yolunda harcamıyor. Allah-u Teala bizleri muhafaza eylesin, anlamak nasip eylesin. Onun için Müslüman yaptığını Allah için yapacak. Kim ne yaparsa Allah için verilen bir şey Allah yolunda ancak sarf edebilirsin. Nefsine sarf etmek yoktur. Ve her kim İslam'dan başka bir din ararsa elbette ondan kabul edilmez. Yani Allah-u Teala buyuruyor ki İslam'dan başka, Müslümanlıktan başka ben bir din kabul etmiyorum. Sadece İslam vardır. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelmesiyle bütün dinler İslam'a uyması lazım. Bütün dinler dediğimiz işte Yahudilik ve Hristiyanlık. Şimdi biz tam tersini yapıyoruz. Onların bize uyması gerekirken biz onlara uyuyoruz. Allah Teala muhafaza eylesin. İnşallah sohbetimizi bugün kısa yapacağız. Demek istediğimiz odur ki çok aslında geçmişte çok kıssalar var. Bununla ilgili Allah-u Teala onlara uymayın, onlar gibi olmayın. Onunla ilgili çok kıssalar bize buyuruyor ama maalesef insanın kalbindeki o sevgi, o muhabbet, onlara karşı o meyil olduğu için kendini ondan alıkoymuyor. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifte buyuruyor ki benden sonra kim hayatta kalırsa nice ihtilaflar görecek. Yani böyle kargaşalar, çekişmeler görecek. Öyleyse siz sünnetime ve hidayet üzere olan Hulefai Raşidin sünnetine devam edin. Yani benim sünnetime ve onların sünnetine devam edin. Onlara uyun. O sünnetleri azı dişlerinizle ısırırcasına sımsıkı tutun. Sonradan çıkanlardan, yani çıkan şeylere sakın uymayın. Her yeni çıkarılan şey bid'attır. Her bid'at sapkınlıktır, dalalettir. Yani burada hem dine yeniden bir şey katmak var hem de o kafirlere uymak var. Allah-u Teala muhafaza eylesin. Gerçekten bu ahir zaman öyle bir zor zaman ki insan ne yapsa kurtulamıyor. Yani en iyi Müslüman bile insana zarar veriyor. En iyi Müslüman bile kendine zarar veriyor. Yanındakine zarar veriyor. Şeyh Efendi diyordu, şu an kendinizi görseniz dağ başına kaçarsınız. Kimi diyor? Sofi bu adam. Bu adam Müslüman. Ve kendine diyor ki ben sofiyim, ben Müslümanım diyor. Ama kendini görmüyor. Kendi aynadan bakmıyor.
Kendi canavarlığının farkında değil. Milletin canavarlığını görüyor ama kendi canavarlığını görmüyor. Ben mübareğim diyor. Ona iki laf güzel laf söylesen ben böyleyim diyor. Ama kendi hatalarını, kendi yanlışlarını görmüyor. Kendi canavarlığını görmüyor. Kendi nefsinin farkında değil. Müslüman öyle olmalı ki bir de sufi son derece güzel ahlak üzere olmalıdır. Ve son derece birbirlerini sevmelidir. Son derece birbirlerine çok kıymet vermelidir. Sofi sofiye kıymet vermedi mi yol alamaz. Sofiye çok kıymet vermesi lazım. Onu hor görmeyecek, onu köçek görmeyecek. Yanından geçerken kafasına vurup da geçmeyecek. Anladın mı? Öyle olmaz. Şeyh Efendi ne diyordu? El kol hareketi yapmayın birbirinize, şaka yapmayın birbirinize. Kocaman adamsın, sakalın var. Adamım diyorsun, sofiyim diyorsun yani. Bu sen çocuk değilsin ki. Yani kardeşini seveceksin, yapmayacaksın. Bütün bunlar nereden geliyor biliyor musunuz? Bütün bunlar Allah'ı zikretmediğimizden dolayı geliyor. Allah-u Teala'yı zikretmiyoruz. Onun için gönlümüze nur girmiyor. Nur girmeyince o karanlıklar, o canavar ortaya çıkmaya başlıyor. Sağa sola saldırıyor. İnsanlara zarar veriyor. Kendine zarar veriyor. Neden? Çünkü gönlümüz karanlığın içinde kalmış. Aydınlığa daha çıkmamış. Aydınlığa çıkmamış. Ve sen o arkadaşına bak sen yanlış yapıyorsun, bunu yapma dediğin zaman da sana düşman oluyor. Sen arkadaşının yanlışını, hatasını veyahut da uyardığın zaman da maalesef sana düşman oluyor yani. Kendi canavarlığını kabul etmiyor yani. Allah-u Teala bizi uyandırsın. Allah-u Teala'nın bir kuralı vardır. O kuralında Müslümanlar ne zaman Allah-u Teala'nın emrini bırakırsa, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e uymayı bırakırsa Allah-u Teala buyuruyor ki ben onlardan yardımımı geri çekeceğim. Ben onlara yardım etmeyeceğim. Onları kendi hallerine bırakacağım. Gavurların vicdanına bırakacağım. Gavurda vicdan var mı? Yok. Görüyoruz ama bütün Müslümanlar olarak uyanmıyoruz. Bir Müslümanın uyanabilmesi için şu anda demiştik ki bu rahatlıkla Müslüman uyanmaz.
Nasıl uyanır? Tokat yemeden uyanmıyor maalesef bizler. Bazen Müslümanın olan o bela işte aslında onun için bir nimettir. Hani diyor ya, bir musibet bir nasihatten iyidir. Bu işte. İnşallah böylelikle birkaç kelam demiş olmuş oluyoruz. İnşallah bir şey demek isteyen varsa buyursun. Veysel Efendi bir şey diyordun sanki.
Hocam valla Firavun'un kulağına gelen sinek kadar olamıyoruz. Anlattıklarınıza göre bakayım.
Olamıyoruz işte bak. Keşke olabilsek. Allah-u Teala o bir sinekle öldürdü. Bir sinekle öldürdü. Diğer bir kabileyi ebabil kuşlarıyla helak etti. Şimdi ümmeti Muhammed diyor işte öyle bir, şimdi onu bekliyorlar. Kaç milyar Müslüman var onu bekliyorlar. Yani insan bir utanmalı ya. Bu kadar Müslümanla kuşları mı bekliyorsunuz sen? Ayıp değil mi? Allah Teala bizi doğruluktan ayırmasın. Gönlümüze heyecan versin. Heyecan. Heyecan versin. Solmuş gibi bir hani bir güle bakarsın. Solmuş, kurumuş, gitmiş, kokusu gitmiş, suyu kurumuş. Öyle değil. Yeniden açmış böyle tertemiz, mis gibi kokuyor. Heyecanlı heyecanlı. Öyle olmak lazım. Müslüman öyle olacak. İnşallah. Elhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.